İşte o şok görüntüler. Kerem Yiğiter'in eşi Ayşe Yiğiter ondan da çapkın çıktı. Ünlü iş adamı Muhsin Yiğiter'in gelini Ayşe Yiğiter eski sevgilisiyle romantik dakikalar geçirirken görüntülendi.
Ayşe, kızım sen ne yaptın?
Ee, bakın ya Muhsin amcacığım, benim kötü bir niyetim yoktu.
Ayşe Yiğiter'in ihaneti ailesini nasıl etkiledi?
Öyle indim görüştüm işte ama herkesten çok özür dilerim.
Kızım nasıl yaptın bunu? Kötü niyeti, iyi niyeti anlamaz ki bunlar.
Ünlü playboy Kerem Yiğiter ihanetin
Hiç akıl edemedin mi?
Evet, bu magazincilerin hepsi böyle babacığım.
fotoğrafına tepki.
Benim gençliğimi yediler bunlar.
Sus be sen de!
Neler nelerle uğraşıyorsunuz, neleri konuşuyorsunuz. Bravo, vallahi bravo yani. Hayır, Yiğiterlerin onuru, şerefi beş paralık olmuş, siz burada bunları konuşun.
Yelda Hanım, bazı konuların üstüne yangına körükle gidilir gibi gidilmez.
Muhsin Bey, Muhsin Bey, evi almış küller basmış. Bu kız evimize girdiğinden beri etraf kor olmuş kor. Sen küllerin içinden böyle debelenerek şimdi buna terbiyesizliğini göstermeyecek misin?
Yani bu sefer Yelda abla haklı.
Bakın bu görüşmenin hiçbir anlamı yok. Yani peşimi bıraksın diye görüştüm. Arayıp rahatsız ediyordu. Ben de o yüzden görüştüm.
Rahatsız ediyormuş, rahatsız ediyormuş. Konumuz sizin duygularınız değil, değil Ayşe Hanım. Kerem Bey, siz evlenene kadar böyle ölüp ölüp diriliyordunuz. Şimdi bunun terbiyesizliğine bir şey söylemeyecek misiniz?
Ya Yelda Hanım yeter. Terbiyesiz falan ne oluyor? Haksızlık ediyorsunuz şu an bana.
Sen o yaptıklarınla yerine otur, tamam mı? Edebinle otur, sen benimle muhatap olamazsın. Ben seni muhatap kabul etmiyorum.
Anne yeter! Sus artık!
Ha, ben susayım o konuşsun. Yani o konuşsun ben susayım öyle mi?
Evet, sen susacaksın. Evet. Baba hatta sen de susacaksın. Abi sen hiç konuşma.
Birader ben ağzımı açmadım.
Siz öyle kaş göz yapıyorsunuz, ben görüyorum. Bir şey diyeceksiniz değil mi bu konu hakkında?
Ee, sana mı vereceğim be ben kaşımın gözünün hesabını? Samet bir şey söylesene. Biz suçlu çıkacağız şimdi.
Tamam, o kadar değil ama siz de bir şey söyleyecek gibisiniz. Neyse ya, tamam, artık bundan sonra ben konuşacağım. Yeter. Bakın, bu benim evliliğimse, yani bizim evliliğim, ya benim evliliğimse kendi evliliğim hakkında ben konuşmak istiyorum, tamam mı? Mesela bu Ayşe'nin bizim şirkette işe başlama durumu. Hiç benim fikrim sorulmadı. Yine son sözü babam söyledi. Oh! Yani karısı şirkette işe başlıyor. Kerem ne der bu duruma diye sormak yok. Değil mi? Ama söylüyorum. Ayşe çalışmayacak. Artık evde oturacak. Evet.
Tamam öyle olsun, tamam.
Öyle, öyle olsun. İyi, tamam, bu defter de kapandı.
Ayşe çalışmasın. Ama konumuz Ayşe'nin çalışması değil. Bu magazinde çıkan olaylar için ne söyleyeceksin? Ne diyeceksin bu terbiyesize, ne diyeceksin? Şu magazinlere düşen rezilliğe bir şey söylesene.
Ya şimdi şöyle bir, bir sakin olalım ya. Bir herkes otursun, evet. Benim de tansiyonum çıktı. Bir oturun oturun. Oraya bağlayacağım ben şimdi durumu. Ee, şimdi demem o ki. Heh.
Ayşe çalışmasa, evde otursa, sınavlarıyla ilgilense hiç bu talihsiz durum yaşanmayacaktı değil mi?
Ay vallahi delireceğim, vallahi delireceğim. Hala talihsizlikler diyor. Ayol senin karın elin herifiyle kuytu köşe bir yerlerde buluşmuş.
Ya
Yelda Hanım. Ben kuytu köşelerde falan konuşmadım. Şirketin hemen yanındaki kafede görüştüm. Ya kötü bir niyetim olsa artık...
Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında.
Oh. Oh. Oh.
Oh.
İçim yanıyor lan! İçim yanıyor içim!
Aa, bunun gözleri gene deli deli bakmaya başladı. Ne zaman akıllı baktı ki?
Sabri'yi komaya soktuğu günkü gibi bakıyor ama.
Bırakın! Anne niye böyle oluyor? Anne niye böyle oluyor? Niye böyle oluyor?
Sakin ol Rıza. Sakin ol oğlum. Anne koş vitrindeki kristaller.
Lan nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım lan? Nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım?
Rıza yapma. Kurban olam kırma. Bak tarlada ekinlerim kuruyor. Puanım düşer. Her gün toplamam lazım, yapma.
Yaşamayalım lan biz. Biz yaşamayalım oğlum. Dört kişi bir kızı terbiye edemediysek geberelim lan biz. Geberelim oğlum!
Ya abicim bilmiyoruz ki, ararız bacımı sorarız ya.
Soracağım ben ona. Soracağım ben ona.
Yapma! Yapma Rıza, benim merhemim o. Melahat'in derdinin doktoru o. Kötü söz söyle kalbimi kır, bunu kırma.
Baba! Hayır! Beni seven televizyonu kırmaz.
Kırmam kızım.
Ge- getireyim mi ceketini? Ha? Ağaca dayayacak mısın sırtını, toprağa basacak mısın? Sakinleyecek mi?
Nereye kadar bu pembe rüyalar?